Herkese selamlar. Dark Souls tam çözüm kaldığı yerden devam ediyor. Artık yavaştan oyunun sonuna geliyoruz. Hatta bu bölümü bitirdiğimizde artık oyunun arkadaşlar şeyi olacak. Sonu olacak yani artık Given'e gidebileceğiz ama geride kalan yarım kalmış işleri halledeceğiz. Bunun arasında Kalameet var, Manus var. İşte görevlerden kalandır edendir bunlar var. Bunları halledeceğiz ve işimizi halledeceğiz. Attune Magic tarafına ben Firestorm dursun ya. Güzel bir şey çünkü. Chaos Storm. Seviyorum yani bunu. Bunları da hemen şey yapalım. Şimdi normalde ben Nito'ya Havel zırhıyla giriyordum ama bunda öyle yapmayacağım. Bir ekipmanlarımı kontrol edeceğim arkadaşlar önce. Katakombs'u daha önce biliyorsunuz az da olsa keşfetmiştik. Şimdi tamamen keşfetme vakti. Bakalım neler var elimizde. Homeward bonumuz da var. Tamam, Throwing Knife'ımız da var. Her şeyimiz hazır artık. Tamam. İlk olarak ama Ash Lake'e gideceğiz. Neredesin Ash Lake? Stone Dragon diyelim. Şimdi Ash Lake'in başına kadar gideceğiz. Bunun sebebi ise Katarina'nın hikayesini tamamlamak. En son buraya geldi çünkü. Ardından Tombs of Giant'a gideceğiz. Tombs of Giant'ta da zaten belli şeylerle daha önceden tanışmıştık. Onları da halledeceğiz. Biz şimdi şu güzel sakin müziğin eşliğinde Ash Lake'i tamamlayalım. Özellikle üzerimizdeki zırhı kasarken bayağı faydalı olmuştu burası. İyi, hadi gel.
Tamam mı? Tamam mı? İlla kapışacağım ben de. İyi hadi kapış. Hadi. Hadi. <laughs> Düşürdü mü bir şey? Düşürmedin. Ayıp. Bir şeyi merak ettim mesela. Symbol of Avarice'i takalım. Yeni aldığımız Mimik'ten çıkan. Mesela kaça çıktı şeyimiz? 300. İyiymiş. Ama tabii farkındaysanız canımız yavaş yavaş tükeniyor artık. Çünkü Symbol of Avarice takıyoruz. Koş. <laughs> 5 tane de Humanity bassanız üf. Mis gibi item düşürme şeyi olur. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Bir dakika şunu bir öldürelim önce. Tamam tamam, özür dilerim. Poise yok ya. Sana da ölmeyelim ya. <laughs> Ti geliyor ha. <laughs> Mesela bakın 240 verdi. Normalde 200 veriyor. Bununla mesela çok güzel farm yapabilirsiniz. Yüzüğü de geçirdikten sonra mesela yüzüğü geçirince ne kadar verecek? Hemen aşağıdan bakalım. Covetous Silver Serpent Ring. Bakalım kaç veriyorsun? Hemen bakalım. Hadi bakayım. Kaç? Bakın 288. Yarısı kadar fazla verdi. Tamam artık gerek yok sana. Şöyle yapalım. Biz ekipmanlarımızı geri takalım. Giant. Giant. Giant.
Ne kadar çok kafalık düşmüş. Gidelim. Az bir yolumuz kaldı. İleride de bizi Katarina bekliyor. İşte Dark Souls'un cilvesi bu arkadaşlar. Çok yol gidiyorsunuz. Bir de bir glitch var. Bakın ayaklarının haline bakın. <laughs> Yamuk yamuk yürüyor. <laughs> Bir bakın. <laughs> Çok güzel oyun ya. Çok güzel oyun. Tam çözümünü gerçekten uzun süredir yapmak istediğim bir oyundu. Muhtemelen önümüzdeki bölüm sırf boss dövüşleriyle geçecek ve bitecek. Bu bölümde çünkü bir şey kalmıyor artık. Bakın hikayeyi sonlandırdık. Babasını öldürdü. Konuşalım bakalım.
My father is
Babam diyor Hollow'a dönüştü diyor.
I couldn't do.
Ben de gerekeni yaptım, artık daha fazla şeye sorun olmayacak diyor.
Finally over.
Sonunda halloldu her şey diyor. Katarina'ya geri dönebilirim diyor. Bana çok güzel destek oldu. İkimize de çok güzel destek olduğunu unutmayacağım bunu diyor. Lütfen bunu kabul et diyor. Benim için hiçbir anlamı kalmadı.
Oh, dear father. Oh, dear father.
Can sıkıcı. Shakespeare'i çok seviyor arkadaşlar. Shakespeare de böyledir. Shakespeare de hiç mutlu şeyleri sevmez. Hiç sevmez. Her şeyi böyle berbat bitirir. Umutsuzluk, ölüm. Miyazaki de çok seviyor. Zaten karakterler de biliyorsunuz. Kraliyet İngilizcesiyle konuşuyor. <laughs> Üzücüydü ya. Çok üzücüydü. Ne zaman hiç alışamadığım sahnelerden biri bu oyunda. Of, kötü oldum. Tombs of Giant'a gidelim. Evet, geldik şimdi eğlencenin devam ettiği yere. Burada arkadaşlar şimdi yönümüzü bulmak için artık yeni bir eşyamız var. Ona da hemen aşağıdan ulaşıyoruz. Sunlight Maggot. O hatırlarsanız tuhaf tuhaf şeyleri kesiyorduk ya. Onlar işte bunu veriyor. Böylece daha rahat ediyorsunuz yolculuk yaparken. Çıkalım yukarı. Belli bir kısmını keşfettik bölümün ama birçok kısmını tabii ki keşfetmedik. Şimdi o işi yapacağız.
Burada tepede bir tane okçu var. Pek sallamanızı önermiyorum. Çok anlamı yok ona bulaşmanın. Sonra bakın burada 6 tane dev iskelet var. Bu 6 dev iskeleti bence şeye doğru çekin. Ya öldürmeniz bu arada şart değil ha. Onu da söyleyeyim. Yani dünyayı değiştirmiyor. Eşyaları alıp geri dönün yeter bence. Bak şimdi zıplayacağım aşağıya. Baksanıza 3 tane kaldı daha. Oo. Şöyle yapalım. Hı! Çok çok istediğim gibi bir şey oldu. Ama bu akıllı çıktı. Tamam. Sen çok vuruyorsun da benim de poisone'um yüksek. Tamam, hallettik hepsini. Soul of Brave Warrior aldık. Bir de buradan Large Divine Ember aldık. Böylece Ember silahları en yüksek seviyeye çekebileceksiniz. Ember diyorum, Divine silahları. Hatırlarsanız Katakomp'ta Divine silah kullanmıştık. <clears throat> İskeletler yeniden canlanmasın diye. Pek sallamanızı önermiyorum bu tipleri. Biz yukarı doğru çıkmaya devam edeceğiz. Bayağı bir süre arkadaşlar yukarı çıkacağız. Aferin, oraya at. <laughs> Bunlar bir de sizi düşürmeye çalışıyor. O aşağıdaki okçu bazen sorun olabiliyor ama yok yani o kadar da dert değil. Bu kadar kastıktan sonra gerçekten dert değil. Şurada güzel bir eşyamız var. Ruh eşyası falan olması lazım ama şu anda dediğim gibi onu da umursamıyoruz. Bekleyelim stamina dolsun. Abi sen ne yapıyorsun? <laughs> Ölmüyor da. <laughs> Aferin. Çok iyi yaptın. Large Soul of Proud Knight. Şuradan çıkalım. Böyle en tepeye kadar gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra aşağı düşe düşe her şeyi alacağız. Large Soul of Proud Knight. Bakın geldiğimiz yer burası.
Eyvah eyvah. Hep bunlar Patches'ın bıraktığı şeyler ha. Şöyle gelin. İlk bir <clears throat> buraya atlayın. Eye of Death. Şimdi bir tane daha eşya var. Onu da hatırlarsınız zaten. O da şurada. Şu geriye doğru karakteri biraz itip hadi. Alıyorsunuz. Sonra aşağı. Ay ne meraklıymışsın bana sıkıp durmaya ya. Ne habersiniz? Sizinle hiç uğraşmayacağım. Canım istemiyor. Şimdi en aşağıya geri döndük. Aslında burada böyle yorulmak yerine ben şey yapabilirim ya. Nasıl o şeye geri dönmeyeceğiz. Bonfire'a geri döneyim rahat rahat. Bonfire'a oturduysam tabii. <laughs> Çünkü biliyorsunuz ben Bonfire'a oturmayı genelde unuturum bak. <laughs> Sıkıntı yok. Tombs of Giant'a gidelim. Allah'tan yükleme süreleri kısa yani. Yoksa Emin çekilir mi hiç ya? Şimdi arkadaşlar bu sefer yukarı çıkacağız ve normal yolumuzdan gideceğiz. Buradaki bazı şeyleri temizledik. Mesela burada Patches'ın olayını bitirdik. Yüzüğü aldık. Bir sürü şey yaptık. Şimdi bunlar geliyor. Başlıyor bunlar. Bunların dönemi başladı bu manyakların. Arkasına geçmeye çalışırsanız daha rahat ediyorsunuz. Keşke tekte ölse ama tekte ölmüyor şu anlık. Bakın aşağıda bonfire var. Amacımız oraya ulaşmak. Böyle arkalarına geçtiğinizde sakin sakin bayağı kilitliyorsunuz aslında, biliyor musunuz? Şöyle gideceğiz. Hey maşallah, yola bak. Effigy Shield aldık. Hemen onu da göstermiş olayım. Shield'lar bölümünde.
Gel bakalım Effigy Shield. Böyle tatlı bir şey. İlk ölü Nito'nun şeyi bu. Divine Weapon'lara ve elektrik hasarına karşı bayağı güzel bir koruma sağlıyor. Hatta Lightning'de gördüğünüz gibi 90'lık bir seviyesi var. Ama tabii ki %100'lük bir kalkan değil ve yani bu kalkanın stabilitesiyle çoğu kalkan gerçekten baş edemiyor. Şimdi şuradan normalde aşağı atlayıp karşıdan yüzüğü alıyorduk ama biz zaten bunu hallettik çoktan. Gel bakalım. Çünkü birkaç tane daha var bunlardan arkadaşlar. Etrafta. Hı, tertemiz. Şöyle gideceğiz. Tombs of Giant'ta sakin kalmak çok önemli arkadaşlar. Çünkü burada panik yaptığınız an hakikaten çok rahat ölebiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi ben Hollow'dum. Onu bir düzeltmem lazım çünkü invade gelecek. Bir humanity harcayalım. Reverse Hollowing. <clears throat> Şimdi burada köpüş yeniden canlandı tabi. Bırakın gelsin. Bu böyle delirebiliyor bakın böyle. Ama poison yüksek yani. Bakın koşmuyorum bile. Hep böyle dikkatli oynamaya çalışıyorum. Ki düşmana karşı dezavantajlı konuma düşmeyeyim. Buradan yine bir yolumuz var. Şuradan eşyamızı alıyoruz. White Titanic Chunk. Bol bol var onlardan burada. Şöyle köşeye yapışıp ilerleyin. Yine burada da bir eşyamız var. Soul of Brave Warrior. İnmeye devam aşağı. Ardından şuraya atlayın. Merdivenden inmeye gerek yok. Birazdan şey gelecek. Invade gelecek. Şu en köşeden gelecek invade.
Açık alanda kapışmanızı öneririm. Burada böyle arkasına geçip şey yapabilirsiniz aslında. Leroy'u öyle öldürebilirsiniz ama aşağı düşme riskiyle uğraşmayın bence. Bırakın gelsin. Elindeki silah bu arada çok güçlü. Onu da söyleyeyim. Ama benim silahım da güçlü. Ya. Ya Leroy. Normalde Pinwheel'da size yardıma geliyor. Humanity'mizi aldık. Grant'ımızı aldık. Sanctus aldık. Güzel güzel bir sürü eşya aldık. Şimdi bu noktadan sonra artık Giant Helm'ı kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece ben gir çık yapacağım çünkü burada şey vardı. Crystal Lizard vardı. Onu keseceğiz. Aşağıda bir sürü Pinwheel var. Ve küçük bebekler var. Bu küçük bebekler size Humanity düşürüyor. Pinwheel'lar da maskeleri düşürüyor. Lan vur! Ha, vurduk valla. Yanlış tuşa bastık ama olsun. Bol tuzaklı bir yer burası. Bakın bunlar gelip gelip duruyor. İki elle takılmak daha mantıklı olacak. Bir de orada iki tane iskeletor var. Sizin yolunuzu kapatıp bakın böyle tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. O yüzden dikkatli oynayacağız. Onu da kestim sanırım. Vallahi kesmişim. Ne verdin sen? White Titanic Chunk. İyi. Şöyle üstüne doğru koşun. Diğerine de hemen vurun ki sizi aşağı düşürmesin. Bakın böyle yapıyor. Gördünüz mü? Güzel. Dikine vuruş yaptığımızda bu konularda biraz rahat edebiliyoruz aslında. Şimdi aşağısı dediğim gibi Pinwheel dolu. Etraf Pinwheel dolu. Pinwheel'lar maske düşürürken minik böyle bebekçikler var. O bebekçikler de şey düşürüyor arkadaşlar. Bakın bunlar da Humanity düşürüyor.
Şöyle koştuk mu tamamdır. Bir şey düşürür diye bakıyorum da işte düşürmedi. Bunlar bir de çok hızlı kayboluyorlar. Sürekli spawn oluyorlar. Burada böyle deli gibi humanity kasabilirsiniz. Tabii düştüğü takdirde <laughs> tabii. Düşmezse kasamazsınız. Bir de toksit hasarı veriyor bu alev topu. Bunlar da bu küçükler işte. Ona da dikkatli olun. Ne haber Pinewheel? Maske var mı maske? Aha bak bir tane düştü. Belki baba düşmüştür. Buradan ne düştü? White Titanic Chunk. Hadi senden bir baba gelir ya. Hadi bakayım, güveniyorum. Bir şey düşmedi. Ama senden baba maskesi gelecek. Yok. Pinewheel'lar yeniden canlanabiliyor. Oturduğunuz zaman şeye. Bunlar zaten sürekli geliyor. Böyle kesip kesip Humanity düşmesini bekleyeceksiniz bunlardan. Yine en hızlı yollardan biri. Şimdi. Artık geldik boss dövüşünün oraya. Öncesinde şuradan aşağı atlayacağız. White Titanite Slab'ı alacağız. Pinewheel'lar hem maske kasmanız için dediğim gibi hem de White Titanic Chunk kasmanız için bayağı önemli. Yani burası güzel farm yeri olur. Gelmesi de kolay. Baksanıza bebekler zaten sürekli spawn oluyor. Düşene kadar uğraşın işte. Şimdi Nito'da ben arkadaşlar ilk olarak bir yanına gidip Havel zırhı yokken Giant zırhının Poison'a kadar dayanabildiğini bilmiyorum. Artı 5'e hiç kasmadım. Ama Poison olarak biraz daha düşük seviyede. Nito'nun yanına gidip onu direkt hızlı bir şekilde kesmeyi deneyeceğim. Olmazsa, beni çok sarsıntı yaparsa, ölürsem bu sefer geldiğimde Havel'le gireceğim. Ama isterseniz de Nito'nun yanınıza kadar gelmesini bekleyebiliyorsunuz. Böyle de bir seçeneğiniz var. Haberiniz olsun.
Şu aşağıya gelince bir canınız gitmese ne güzel olacak. Çünkü büyük iskeletorlar geliyor. Yani siz yanına giderseniz Nito'nun. Nito sizin yanınıza gelene kadar beklerseniz de normal bir boss dövüşü olarak savaşabiliyorsunuz. Bir de Nito'yu öldürdüğünüzde artık Covenant'ta, bu Gravelord Covenant'ında seviye atlayamıyorsunuz. O yüzden Nito eğer platin yapacaksanız veya Covenant'ı iyice kasmak istiyorsanız önce Nito'nun Covenant'ını kasın, bitirin. Ondan sonra Nito'yu kesin. Ha bak şimdi bak. Alttan çığlık geliyor. Allah kaçtık. Vallahi kaçtık bir şekilde. Bu iş böyle zorlu olur. Ama iskeletorlar gene öldü. İyi ya, benim poison bayağı yetti ya buna. İyi, bayağı hiç hareket bile etmeden <laughs> rahat rahat kestim. Bayağı yetti poise'u. Kaç şu an? Siz göremiyor olabilirsiniz kameradan. Yok, görünüyormuş. 91 poise'la bayağı rahat bir şekilde kestik. Ama artık gördüğünüz gibi burada bir Covenantçı abi yok. <laughs> Covenant'tan atılmıyorsunuz bu arada. İstiyorsanız yine bakın buradan gelip Covenant bölümünden girebilirsiniz, edebilirsiniz. Ama bütün seviyeleri kaybediyorsunuz. Şimdi seviye alalım. Rezistansları yükseltiyorduk en son. Evet. Bu bölümle beraber Tombs of Giant oyunun son bölümüydü. Ana oyunun. Artık Gwyn'e gitmesi kaldı. Gwyn'e gittikten sonra da oyun tamamen bitecek arkadaşlar. Ama öncesinde tabii ki biz Manus'la Kalamet'i keseceğiz. Şimdilik bir Firelink Shrine'e ben o yüzden geri döneceğim. Aa, 61 bin daha var. Tamam. Nasıl ya? Heh. Şimdi düzeldi. Güzel. Önce Manus, sonradan da Kalamet. Ve Gwyn'le son bölümü böyle bosslar mücadelesi olarak kapatacağız arkadaşlar. Hepinize bu seri takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama önce bir son bölüm gelsin. Hadi bakalım.